Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma eşiniz size fiili olarak zarar veriyorsa bunu yapmaması için ve evde huzur sağlamak için yapılacak olan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu hazırladığımız kağıdı evin içinde bir yerde saklayın. Bilgisayar çıktısı olarak alıp ayrıntılı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım ben. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. İş yerinize yapılmış olan bir büyü varsa bunu bozmak için bir işlem hazırlıyoruz. Bu hazırladığımız kağıdı telefonda ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra ekran görüntüsünü aldığımız bu kağıdı iş yerinizde güzel bir yerde saklayın. Yapılmış olan bütün büyüler bozulacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.